bin dokuz yüz seksen üç ısırığını hepiniz biliyorsunuz. Five Nights at Freddy's'in bir dönem en çok merak edilen gizemlerinden biriydi. bin dokuz yüz seksen yedi ısırığı daha gizemliydi ama bin dokuz yüz seksen üçünki Golden Freddy'nin oluşmasında rol oynamıştı. Bugünse bu seksen üç ısırığının yeni bir animasyonunu buldum. Bayağı havalı gözüküyor, animevari bir çizimi var ve bayağı da güzel gözüküyor. O zaman abone olduysanız FNAF'çılar ve like attıysanız hadi gelin bir bakalım şuna. Evet, başladık. Orijinal yapımcı açıklamada var arkadaşlar, oradan ulaşabilirsiniz.
You're broken.
Ekranda gözükmüştür. Sen kırılmışsın. Bayağı film gibi gözüküyor.
We are still your friends.
Ve pilot diyor. Pilot bölüm. Biz hala sizin dostunuz. Yani devamı gelebilir. Bu yüzden hepiniz like atın devamı geldiğinde çekmemi isterseniz.
Do you still believe that?
Hala buna inanıyor musun? Bu arada beş Aralık'ta ben hala buradayım.
I'm still here.
beş Aralık'ta FNAF iki filmini Hilltown A V M, e, İstanbul Hilltown A V M'de izleyeceğiz.
I will put you back together. The pieces are in place now.
Maltepe.
All you have to do is find them.
Tek yapmanız gereken onları bulmak. Saat söylemeyeceğim ama e, o gün orada olacağız yani. Rubin'le ben. Bakalım ne yapacağız. Vlog falan da çekeceğiz, bakarız. Hepinizi bekliyor olacağım. Evet, güzel bir giriş. Ne olacak acaba? Hadi bakalım. Hayır.
Yes.
Aa, Spring Bonnie'ye bak arkada.
Want to.
Öf be. Bu Michael mı? Bu Michael o götürdü şey.
On, son.
Hadi oğlum.
You're getting a little old for tantrums.
Artık öfke nöbetleri için biraz fazla büyüdün. Ha, Golden Freddy peluşunu veriyor.
Cheer up, Dave. Don't you want to eat cake?
Neşelen. Pasta yemek istemez misin? Evet. <laughs> Ne kadar tatlış.
That's my little man.
Ha, benim küçük adamım. Tipe bak, anime anime şey, anime e, ağlayan çocuk.
Don't go making a scene again.
Yine olay çıkarma.
It's embarrassing for Dad to have to explain why his son is hiding under.
Babanın oğlun neden her gün masaların altında saklandığını, ağladığını anlamak zor. Anlamıyorum, çok hızlı geçiyor. Kalpsiz davrandığın, bizi böyle geride bıraktığını, hiç bıraktığı için annenin suçu değil mi? Tiplere bak.
Michael is keeping an eye on
Michael yine seni gözetliyor. Ben bitirene kadar git ve oyna.
you. I promise you.
Sana söz veriyorum oğlum.
Fredbear's not going to bite you.
Fredbear seni ısırmayacak. Oo. Şuna bak. Etkilendi.
Dad.
You wouldn't want to disappoint all your friends, would you?
Baba ben... Tüm arkadaşlarını hayal kırıklığına uğratmak istemezsin değil mi? Değil mi? Evet. Aa, Fredbear'ın gözü oynuyor. Şuraya bakıyor. Dur.
Not even my friends.
Onlar benim arkadaşım bile değiller.
What about me?
Ya ben?
Uh, no, no, I mean...
Ee, yani sen iyisin.
Hmm, well, I don't like them either.
Bu kim? Ağlayan kız. Ben de onlardan hoşlanmıyorum. Kötüler.
I bet they wouldn't even know what gift you would want.
Bahse girerim ne diye istediği, isteyeceğini bile bilmezler. Bu kim abi? Bu kimin çocuğu? Bu kimin çocuğu? Kimin kızı? Aha. Hayley'den. Hayley yazıyor galiba. Hayley. İsmi Hayley miymiş? Rastgele bir kız galiba. Bu arada baya güzel gözüküyor animasyon tarzı. Michael valla zorba Michael oyun oynuyor abi. Okey.
Mike, Mike!
Mike buraya gel, buraya gel.
Jeremy Fitzgerald.
Hey, Mike.
Fitzgerald on dört yaşında. Bu da Gabriel Grant. Kardeşim siz ileride animatronik'in içine gireceksiniz, haberiniz olsun.
Bring 'em.
Michael Afton. Onları getirdin mi?
Let's see.
Liam Schmidt. Oo, bu ne? Maskeler. Annem sanıyordum ki...
Where's yours, Mike? Mike carries his around his waist like some kind of freak.
Seninki nerede Mike? Mike kendisininkini belinde taşıyor. Sanki bu ucube gibi.
Don't touch <laughs> All right.
Dokunma ona. Ha tamam. Abi. Hayda. Evet, maskeleri taktılar. Maskeleri taktılar. Ağlayan çocuk için hiç iyi bir gün olacak gibi durmuyor abi. Şuna bak.
Let's give little man a day.
Küçük adama hatırlayacağı bir gün verelim hadi. Ulan eşekler sizi. Küçücük çocuklar ne istediniz lan? Eşekler sizi. Ama şimdi pilot bölüm yani sıfırıncı bölüm oluyor ve devamı gelecek ama geliyor. Adam ısırılıyorsa nasıl devamı gelecek acaba? Merak ediyorum. Dur bakalım. Evet, bizim küçük kız neydi bunun ismi? Ağlayan kız. En mutlu günüm. Ha. My Happiest Day diye bir FNAF mini game'i vardı, hatırlarsınız. Aha. Çocuklar aradan giriyor. Kapıdan giriyor. Bunlar arkadaşları galiba. Suzy var orada bir tane. Yanlış bilmiyorsam. Aa, arkadan izliyorlar. Eşekler sizi. Freddy peluş da var arkada. Abi kurtulmanın bir yolu olması lazım. Ne oluyor lan? Ne alaka?
Ta-da!
Tada. Niye kafası kanıyor?
This doesn't feel right.
Bu doğru gelmiyor.
Something's wrong.
Bir şeyler yanlış.
Nothing? All right.
Hiçbir şey.
Sorry.
Tamam, özür dilerim. Oğlum bunun kafası niye kanıyor? What?
Huh? Something's...
Bir şeyler. Aha, aldılar. O bu arada hayal, hayal gördü. Hayal gördü. Çünkü birazdan kanayacak kafası abi.
Girl!
Hayal gördü.
Hey, wait!
Hey bekle.
Let him go, Mike.
Bırak onu Mike.
Shut up, you little bitch.
Ha, sus seni bilmem ne.
Go there. Go s-
Ne diyorsun lan küçücük çocuğa eşek. Hey küçük adam.
Hey there, little man.
Let me go!
Abi çocuktan ne istiyorsunuz ya?
Crying?
Bırak beni. Ağlıyor mu? <laughs> Bence ağlıyor.
I think he is.
Aa bak tokatlar hepiniz, haberiniz olsun.
Aww.
Animatronik olunca hepini, hepsini hepiniz tokatlar, haberiniz olsun yani bak. Bu kim bu?
What are you crying?
Kızın ismi de Cassidy mi? Kim bu?
We're your friends, aren't we?
Cassidy diyorum. Şey falan mı yoksa bunun ismi? Henry'nin kızının ismi neydi? Charlie falan mı? Yardım et Charlie.
Wow, your brother's baby, isn't he?
Vay canına. Kardeşim biraz bebek değil mi?
I know, right?
Biliyorum değil mi?
It's hilarious.
Çok komik. Aa, ne oluyor oğlum buna? Bu hayal görüyor kendi kendine. Yüzüne bir şeyler oluyor onun. Golden Freddy.
Bak normalde ağlıyor ama ona kan gibi gözüküyor yüzüne.
Why don't we help him get a closer look?
Hey. Neden ona daha yakın olmasına yardım etmiyoruz ki? Hayır ama onu deme. Onu deme işte kardeşim. Onu yapma işte.
He will love it.
Bayılacak. O bayılacak. Abi onu demeyin.
No, come on, guys. Let's give little man a lift.
Hadi çocuklar, küçük adam bir asansör verelim.
No! Let me go!
Lift.
What was that? I think he wants to get up close and personal.
Neydi o? Sanırım yakın ve kişisel olmak istiyor. Bu ne demek abi? Hayır. Hayır. Ben ne olacağını biliyorum. Bu, bu, bu olursa on tane oyun yapılır bununla alakalı. Hayır. Hayır. Fredbear. Fredbear bir iyilik yap ve ısırma lütfen.
You heard him. He wants to get even closer.
Daha da yakınlaşmak istiyor. Hayır. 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 Burayı herkes biliyor. Burayı ne olacağını herkes biliyor. Sanırım küçük adam Fredbear'a kocaman öpücük vermek istediğini söyledi. Hayır. üç. üçte üçte o. bir iki ve üç. William mezar kazıyor bu arada. Hayır. Hayır. Biri şunu kurtarsın. Lan ne yapıyorsunuz? Yapma yapma işte.
Hey, stop that!
Durdurun şunu. Yere bırakın onu.
Get back from the stage!
Sahneden çekilin.
Do not touch the bear!
Ayıya dokunmayın. Olacak iş mi? Olacak iş mi? Al işte. Olacak iş mi şimdi? Hepsi o Michael eşeğinin suçu. Eşek Michael, öyle ağlarsın işte. O ya iş işten geçtikten sonra ağlamanın hiçbir anlamı yok yani Michael, aferin. Ne oldu lan, sonda niye Golden Freddy jumpscare yedik bir? Aha. Komada, komada. Abi.
I will leave the two of you alone.
Ben ikinizi yalnız bırakacağım. Doğum gününde öldü çocuk, şuna bak. Ölecek yani.
Please call if you need anything.
Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen arayın. Şaka gibi abi ya. FNAF'ın animesi yapsınlar abi. Çok havalı durmuyor mu?
Üzücü. O Michael, o Michael var ya o Michael. William mı sesleniyor şu an?
You're broken.
Kırılmışsın. Evet, William bu.
I will put you back together.
Sizi tekrar bir araya getireceğim. I will put you together, öyle bir şey diyordu sanki. Oo, bir şifre var. kırk beş kırk bir elli dört. kırk beş kırk dört. <laughs> Ne oluyor? Bir şifre verdi. Orada bir şifre verdi. Bir FNAF teorisyeni olarak bunun bir şifre olduğunu farkındayım. Oo, Five Nights at Freddy's The Big Bite. <laughs> İsmi buymuş. Aha, burada bir şey dönüyor. Burada bir konuşma dönüyor.
Down.
Otur.
Are you proud of yourself now?
Şimdi kendine gurur duyuyor musun?
You really got him good, didn't you?
Onu gerçekten iyi yakaladın değil mi?
No!
Do you enjoy seeing your mother cry, Michael?
Hayır. Annenin aldığını görmek hoşuna mı gidiyor Michael?
No, Dad, I, I didn't mean for it to happen.
Hayır baba, ben ben bunu istememiştim.
Or were you just begging for my attention?
Yoksa sadece ilgimi mi çekmeye çalışıyordun?
No, I was just...
Hayır. Oo. Evet bak, olaydan sonrasını görüyoruz.
Because you've got it now.
Çünkü artık sen kazandın.
Are you crying, Michael?
Ağlıyor musun Michael?
I should be the one crying right now.
Şu anda ağlayan ben olmalıyım.
Your mother coddled you into a spoiled little bastard.
Annen senin şımarık bir çocuk olduğuna, seni şımarık bir çocuğa dönüştürdü.
But I won't have it any longer.
Ama artık buna dayanamayacağım. Ve Springtrap olacağım.
I'm going to turn you into a man.
<laughs> Seni bir adam yapacağım.
A real man.
Gerçek bir adam.
Look at me when I talk to you.
Bunun devamı gelsin ya. Seninle konuşurken bana bak.
I didn't hit you that hard.
Sana o kadar sert vurmadım.
I'm sorry, Dad.
Özür dilerim baba. O zaman abone olursanız, like attıysanız dediğim gibi beş Aralık'ta birlikte olmayı umuyorum. Hepinizi bekliyorum. Hilltown A V M, Maltepe, İstanbul. Saatini vermiyoruz çünkü diğer insanlar da bizim gireceğimiz seansta olduğunda bizden alakasız kişiler. Hani onların zevkini bozmak istemiyoruz. Her neyse. Abone olmayı, like unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklayın ve görüşürüz. Bay bay.